Sponsorum olan GTA'den siz de ucuza indirimli oyunlar alabilirsiniz. Açıklama kısmında bulunan referans linkimden siteye girip aynı şekilde bana destek olabilirsiniz. Ayrıca her hafta yenilenen indirimleri takip etmeyi unutmayın. Efendim Mirage'in göbeğinden bağlanıyorum. Ya ne olur gelmesin Mirage ya. Lütfen rica ediyorum, artık Mirage incelemek istemiyorum. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeniden güzel bir Overwatch videosu. Daha fazla bekletmiyorum. Delilleri inceliyorum. Yemekler hazırsa, like'lar atıldıysa Inferno'daki bu maceramda yoldaş da benimle beraber misiniz?
Enteresan.
Yoldaş geldi, Inferno geldi. Nasıl bir yerdeyim ben şu an?
Karşıda eşek var lan.
Oğlum bu nerede bu? Bu ne küçük mü?
Ha baba ona bakıyor bak.
1v1 ya.
Ya o da mı hile? Aa lan.
Oha.
Bir dakika, adam görünce kilitleniyor, bir dakika.
Oha.
Oğlum müthiş bir hile lan bu. Açık unuttu bu.
Oğlum bu ne?
Şu an-
1v1 mi oğlum bu?
Şu yoldaşa yeni geldi. Böyle ısınma kısmında böyle herkesi 1v1 atıyor ufak bir köşeye.
Ya ısınma bitene kadar böyle vuruşuyorum. Böyle değil ama.
Şey diyor değil mi?
Ha uyandı.
Ulan nereye geldik biz?
Aa.
Abi yapma onu ya.
İnsan neden yoldaş
Oğlum adam alt tab'dayken düz bakıyordu bak. Alt tab'dayken düz bakıyordu. Oyuna geldi yere bakmaya başladı.
Adam titriyor beyler.
Hadi bakalım uşaklar.
Harbiden uçaklar şu an ya. Bu köklemiş kanka.
Yok abi. Bak adam oyuna girince yere bakmaya başladı.
Bunny de var.
Hileyi çözdük.
Hamsi koydu tavaya da başladı oynamaya.
Oğlum. Harbiden harbiden.
Oğlum niye
Adam resmen.
Diğeri de vagon gibi oturuyor.
Abi çok yani. Yoldaşı niye kasarsın ki?
Onda da bunny hile var.
Nasıl?
Vagonda da bunny hilesi vardı. Bunny yaptı. Adam titriyor lan.
Oy Fadime.
Bir şey söyleyeceğim. Mete P90 oynarken böyle oynuyor.
Ha dedim işte ha, tamam hadi gülün de bir şey dedim.
Giresun ve Rize kapışıyor, bir sıkıntı var.
Niye öyle? 30 sensitivity.
Abi bizon aldı ha.
Şifamızı verin. 61 dahil oldu.
Dırıt. Gel buraya gel, kaçma gel. Dırıt.
Abi niye? Neden yani?
Oğlum bak ben size söylüyorum yani şu tarz bir hileyi yoldaşta kullanan yani bak hadi rekabetçiye geç. Onunu ovradını.
O da açtı. Oto aldı, o da açtı.
Otolar otolar.
Bak o da açtı bak.
Hı?
Dur bakayım. Yok yok açmamış ya.
Oo.
Açsa bile fark etmiyor, bu daha iyi.
Rekabetçi de açmamış bak, yoldaş da açmış. Bir de bu kadar tryhard bir şey açmış. Yani bu adam eğitimsiz bir çomar yani, anladın mı? Bundan bir şey olmaz yani.
Eğitilmez bir çomar ya.
Şu anda.
Oğlum
Adamlar base'de bu arada.
Taka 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 taka. Aa çabuk.
Bu arada çok güzel bitmedi mi ya?
<laughs> %100 olduğu belli zaten.
Şüpheyi yer bırakmayacak şekilde bariz. Şüpheye yer
Yok ya.
Evet. Bir alagavatı daha banlamış bulunuyorum. Madalyamı getirin. Direkt tek attım.
Benim
Yok mu bizde?
Biraz yavaş iniyor. Yavaş indiğine göre yoldaş değil. Büyük kaliteli bir map desek büyük ihtimal şu anda
gelsin.
nuke değil abi. İnceleyeceğimiz map catch. İzle.
Ben de Dust 2 bekliyorum şu an.
Onunu avradını overpass'e geldik.
Onun avradını.
Çağlar overpass'teyiz. Nasıl hissediyorsun?
Kanka imkansız gibi bir şey herhalde. Ne yapacak? Uçacak mı? Trene mi binecek? Oha bıçağı var.
Aa, Zebra Çağlar da orada.
Vay. Evet.
Zannetmiyorum ya.
Shark var. Necati de orada.
Oğlum harbiden skinleri falan var oğlum adamın.
Kanari var. Adam skin'i falan da var beyler.
Temiz, bir sıkıntı yok. Temiz.
Harbiden ya.
Normal peek atıyor da.
Abi bak zor overwatch istediğiniz geldi abi. Skin'i bile var bak.
Sıkıntılı uğraşıyordan biri, dur bakalım. Normal davranıyor şu an ama. Salağa yatıyor olma durumu yüksek.
Abi.
Ah bir şey düştü.
Gördün mü onu?
Yok.
Görmedi.
Gördü ama çok rahat ilerliyor. Bu kadar rahat ne? Normal oynuyor ya. Güzel cross koyuyor. Yüksek elo maç bu.
Düşük kilodur kanka. Yüksek mi?
Yüksek elo maç. O Trash can small kimse bilmiyor normal. Lan.
Bir dakika.
Ay. İlk yarının son roundu şu anda.
Yok abi karşıdakiler kötü bence. Bu adam iyi oynadı.
Kanka bilmiyorum. O da olabilir. Bıçağı var çünkü. Normal oynuyor aslında. Her yere aim koyuyor çocuk. Akıllı yani.
Vursanız oğlum bombayı. Bomba nereden geliyor oğlum?
Bomba yeni geliyor.
Bomba ne o? Şey.
Mete.
Türkiye'de kargo şirketi.
Evet. Tam olarak o şu an. Geliyor. Atacak şimdi bombayı.
Diğerinin infosu var.
Niye öyle sağa sola cross kayıyor bu adama?
Bence iyi oynuyor abi. Onda bir şey yok.
CT'nin ilk map'i.
Bence de iyi oynuyor ya.
<clears throat> İlk roundu.
Adamın karakter skin'i de var, eldiveni de var yanlış görmüyorsan.
Evet, eldiveni de var.
Eldiveni yok abi. Düz eldiven o.
Yok lan.
Default ama şey karakter skin'i o. Ondan öyle kolları açık onun.
Ha olabilir olabilir.
Normal cross oluyor abi adam.
Oğlum USB çok güzelmiş lan Çağlar.
İnfosunu aldı. Aynen Royal Blue.
Harbi ben de ona bakıyordum şu an.
Full mavi.
Proje. Ne kadar lan o USB?
Proje şeyi. Ucuz lan, çok ucuz.
Güzel duruyor yani.
Nesini beğendin son?
Evet evet.
Lisede kullandığım silgi gibi.
Evet.
Evet.
Kayseri teşekkürler.
Hile olsa dönmüştü şu an çoktan.
Yok ya, temiz bu adam bence.
Şimdi bir B'deki adam infosunu verecek çünkü B short'ta koşuyorlar şu an. B diyecek, dönecek bu.
Daha buna bir tilt oldular bir round.
Bu normal oynuyor ya.
Şimdi bu adamın direkt Overwatch'a düşmesi için bir kişinin raporlaması yeterli mi karşıdan yoksa birkaç kişinin mi?
Hayır. Kanka eskiden denilen bir laf vardı. 11 kişi raporlayınca gün içerisinde 11 defa total raporlayınca Overwatch'a düşüyorsun diye bir şey vardı ama rivayet vardı ama kesinliği yok yani.
Ya bu bilgileri hiçbir türlü doğrulayamayız ya büyük ihtimalle kaynak olmadığı sürece.
Evet. Tabii canım öyle kanka. Yani yazmıyor ki hiçbir yerde.
Hani mesela kaç tane Overwatch izleyen adamın verdiği onayla ban yeme olayı var mı mesela?
Yani işte. Onlar yok. Bu adam hile değil abi. Sanmıyorum hile olduğunu.
Overwatch'tan adam nasıl ban yiyor mesela, anladın mı? Diyelim ben onay verdim.
Ya Overwatch
Ne oluyor sonra?
sen onaya verince CSGO işte yazılımcıları izliyor kanka bunu. O şeye gidiyor yine Valve'a gidiyor olay.
Büyük
Onlar izliyor manuel olarak
Bu adam 3.
ihtimal Overwatch sistemi yükü hafifletmek amacıyla benim gibi adamlar böyle amele gibi çalışıyoruz valla.
burada onaylananları.
Valla.
Tabii canım senin gibi iyi adamlar yardım ediyor Valve'a. Diyor ki bunu incele diyorsun sen. Adam da ha Valve tamam kardeşim diyor. Sana şey
Büyük ihtimal tabii de ona benim gibi bu Overwatch'u büyük ihtimal en az bir 50 kişiye gönderiyor diye düşünüyorum.
Tabii büyük ihtimal kanka çoğunluğun oyununu alıyordur oyunu. Bu adam hile değil abi.
%80 oha.
Bakıyordur. Aynen.
Yok oraya basılıyor.
Yok yok yok. Kres.
Orası normal bir yerde.
Skinleri var kanka bu adamın hile açacağını sanmıyorum ya.
Yok yok oğlum Emperor falan.
Normal oynuyor ya. Karşıdaki tilt olmuştur büyük ihtimal.
Bunlar bizim şeyler ya Çağlar, bunlar şu an bizim hemen maçına benziyor.
Evet. Aynen öyle.
Maç zaten gergin baksana 9-8.
Maç çok gergin ya.
Adam tilt olmuştur, vermiştir şey report.
Birkaç rounddur aynen. Bu bak bu shot exit frag'lere sadece hile demişlerdir. <laughs> Şak diye bu. Bu adam hile değil ya. Normal oynuyor. Gayet normal. Orada Necati olsa pıt pıt yapmıştı CZ'ler herkese.
Abi CZ'nin sprey meh.
Yakınsan, çok yakınsan işe yarıyor ya.
Çok yakınsan kanka.
Oğlum biri bir grenade attı karşı takım bayıldı anasını satayım.
Evet, orta
CZ 12-12 değil mi hala?
12-24.
12-24 mü? O bir ara 12-64 falandı değil mi?
Yüksek diye. Tam hatırlamıyorum. 12-36 da olabilir.
Ya o 12-64 falan olsa alınır ya. Çok güzel olur hatta.
Kanka o çok yüksek ya. 12-36 falandır yani. Bilmiyorum. Belki de 12-24'tür hep. Bu adam normal oynuyor da neden raporladıklarını anlamadım. Çok saçma geliyor bana.
Şeye ben merak ediyorum. Acaba bir takım arkadaşını yakıyor mu, vuruyor mu, ne yapıyor hani?
Ben de onu düşündüm de yok yani. Bu adam normal oynayan bir adam.
Böyle bir şey yapacak gibi durmuyor ya hiç.
Niye eğimi daha demin böyle ha sağdaki için?
Buradan göründüğünü bilmeyen bir adam bu ya.
Öğrenmiş oldu. Yani tecrübe.
Tecrübelendik.
Bunları yaşaya yaşaya öğreneceksin hayatta.
12-12 lan.
Bak buradan burası bile şey fazla geldi.
Yo yo, bu adam hile mile değil, hiçbir şey yok. Bomboş bir adam.
Yetersiz delil, yetersiz. Ulan ilk defa böyle bir Overwatch bilmiyorum garip geldi. Bir garip hissediyorum kendimi.
Biz biraz şüphelenelim dedik de bu dümdüz yani. Oynadı adam normal.
Yetersiz abi, yetersiz, hiçbir şey yok. Arkadaşlarını falan trollemedi.
Aynen öyle.
Yok, hiçbir şey yok abi.
Kararı bildir. Evet efendim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu like atıp kanalıma yorum yapıp kanalıma abone olup zilden bildirimleri açarsanız beni çok desteklemiş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.